Evet, herkese selamlar. Bugün Duke iki yüz elliyi almaya gideceğiz. Tuono altı altmışı bir iki haftalığına garaja kapatacağım. Ufak bir yolumuz var. O yolda da bu motosikletle alakalı sevdiğim, sevmediğim şeyleri anlatmayı düşünüyorum. Evet, gidebiliriz. Motorumu zaten sıcakta ısıttım. Direkt yola çıkabiliriz. Motosikletle alakalı hoşuma gitmeyen bazı şeyler var. Bunlardan birincisi de çok fazla yakması. Yani cidden çok yakıyor. Yani Duke iki yüz elliden buna geçince hani üç tane dört tane Duke iki yüz elliyi birden çalıştırıp o şekilde yola çıkıyormuşsunuz gibi oluyor. Birincisi bu. İkincisi yine benzinle alakalı. Ya tasarımdan mı veya yazılımdan mı bilmiyorum ama yani içerisinde yaklaşık beş altı litre kalmasına rağmen benzin ışığı yakması. Yani insan da bu benzin ışığını görünce motosiklete benzin atmak istiyor haliyle. Ya ben istiyorum daha doğrusu. Rahatsız oluyorum o ışığı öyle görmeye. Yani her attığımda da yaklaşık on litre, on bir litre atıyorum. Motorun deposu da on beş litre. Yani içinde yaklaşık işte beş altı litre benzin kalıyor diyebilirim. Benzin dışında hoşuma gitmeyen bir şey var, o da dörtlümüz yok motorda. Dörtlü olsaydı çok daha hoş olurmuş ama maalesef dörtlümüz yok. Ee, sadece ani fren yaptığımızda uyarış olarak arkamızdaki kişiye dörtlü yakıyor. Yani motorda dörtlümüz yok. Ya zaten bahsettiğim şeyler her kullanıcıya hitap etmiyor. Yani kimisi dörtlü olup olmamasını umursamaz. Veya kimisi motorun bu kadar yakmasını umursamaz. Ama benim hoşuma gitmeyen şeyler bunlar. Ya onlar dışında hoşuma gitmeyen herhangi bir şeyine rastlamadım bugüne kadar. Tabii Duke iki yüz elliden buna geçince ya ben motosiklet sürüyorum diyorsunuz. Hiç motosiklet sürmeyen birisine Duke iki yüz elliyi verseniz o da o şekilde yorumlar muhtemelen. Şuradan ben bir çıkayım. Motosiklette inanılmaz bir güç var. Bu gücü kontrol etmek gerçekten zor. Hele de rodajdaysanız insanın canı basmak istiyor ama rodaj olduğu için kıyamıyor tabii ki. Doğrusu da bu zaten. Dediğim gibi şimdi Duke iki yüz elliyi almaya gideceğiz. Birkaç hafta bu motoru yatıracağım. Aklıma gelmişken ekstra olarak, yani bu ekstra tabii ki. Çoğu motosiklette zaten yok. Duke iki yüz elli kullanırken Duke iki yüz ellinin kendi içerisinde herhangi bir, e, ekstra parça veya ekstra bir şey satın almaksızın içerisinde kulaklıktan dinlediğiniz müziği veya kaskınızdan dinlediğiniz müziği kontrol edebiliyordunuz. Bunda o yok. Ekstra olarak Aprilia Mia satın almanız gerekiyor. O da yaklaşık, e, yüz elli ile yüz yetmiş dolar arasında diye biliyorum ben. Tam olarak fiyatına hakim değilim.
Ya tabii bu çok önemli bir özellik mi? Hayır, önemli bir özellik değil ama olsaydı çok daha güzel olurmuş. Ben motosikletin üzerinde telefon tutmayı pek sevmiyorum. Uygulama olunca motor üzerinden istediğim zaman müzik değiştirebiliyorum, durdurabiliyorum, başlatabiliyorum. O aksiyonları yapabiliyorum. Çok büyük bir problem mi? Tabii ki değil. Galiba bu abimiz de rodajda olduğu için hızlı gidemiyor. otuza gidiyoruz. Oo, harikasın. Son anda sinyal verdin. Çok iyisin. Rodajın faydaları. Yavaş gitmeniz gerekiyor. Rodajı nasıl yapıyorum onu anlatayım. İlk kural
İlk kural saygı, evet. Saygıya saygı verirseniz saygı olur. Vermezseniz de bu olur.
yedi bin beş yüz devre geçmemek. İkinci kural ani gaz tepkilerinden kaçınmak. Üçüncü kural sürekli vites değiştirmek. Yani sabit bir hızla, sabit bir viteste gitmemeniz gerekiyor. Hani ben buradan işte bin kilometre yol yapayım, beş yüz git beş yüz geri gel, doğru olmuyor. Sağlıklı bir rodaj olmuyor. Her viteste bütün devirleri motora göstermeniz gerekiyor. Onun dışında rodajı Community modda yapmanız gerekiyor. En fazla motor freninin olduğu mod çünkü bu. Individual modda da onu ayarlayabiliyorsunuz fakat Community modda yapmanız sizin için daha iyi olur. Motora ne kadar çok motor freni yaptırırsanız, tabii ki sağlıklı bir şekilde yaptırmanız gerekiyor. O şekilde sıfır bin kilometre rodajımı yapacağım. bin kilometre geçtikten sonra da e, yanlış hatırlamıyorsam bin ila iki bin kilometre arası da e, dokuz bin devre kadar kullanmanız gerekiyor. Yine bin kilometre. E, kitapçıkta yazan bu şekilde. Yanlış hatırlıyorsam da e, videoyu izledikten sonra muhtemelen ekrana koymuşumdur zaten. Evet. Duke iki yüz elliyi almaya geldik. Garajı açalım. Duke iki yüz ellimizi alalım. Evet. Makineyi yerleştirdik. Ops. Bizim Duke iki yüz elli de burada. Bakalım bir sorun var mı? Yani herhangi bir sorun gözükmüyor. Bunu kaldıralım. Bunu bunun üstüne koyalım. Evet. Bizim eski dostumuzu uyandıralım. Çalıştıralım, ısıtalım. O ısınana kadar da brandımızı örtelim.
Brandamızı da örttük. Motorumuz birazcık ısınsın. Ondan sonra çıkabiliriz. Tabi ondan inip buna binince birazcık oyuncağa biniyormuşsun hissi yaratıyor ama o kadar olacak. Yani umarım kamera açısı iyidir. Çünkü Tuono'ya göre ayarlamıştım kamera açısını. Tekrar bir kontrol edeyim. Açımız nasıl? Yani okey. Yani Tuono'dan buna binince cidden oyuncakmış hissini veriyor yani. Cidden çok küçük hissettiriyor. Garip hissediyorum yani şu anda. Oldukça. Tuono'dan Duke iki yüz elliye geçince e, Tuono'da hoşuma gitmeyen bir e, kısım daha oldu. O da kütüklerdeki tuşlar. E, Tuono'da oldukça yumuşak e, basma hissine sahip fakat Duke'de oldukça sert. Yani eldivenle bastığınız zaman evet ben bir tuşa bastım diye düşünüyorsunuz ama Tuono'da e, tuşa bastığınız zaman basıp basmadığınızı çok anlayamıyorsunuz. Tabii çıplak elle basmadığım için eldivenle basıldığı zaman e, Tuono'da pek anlaşılmıyor. Çok eksik bir özellik mi? Hayır, eksik bir özellik değil. Bu tamamen benim kendi fikrim. Yani çok büyük bir sorun teşkil etmiyor benim için. Tamamen alışkanlıkla alakalı. Bunda sert tuşlara alıştığım için o bana yumuşak geliyor. Hiç motora binmemiş birisi Tuono ile başlarsa zaten bunların aralarındaki farkı hiç anlamaz bile. Bunların dışında iki motoru da gerçekten seviyorum. İki motoru da gerçekten severek kullanıyorum. E, sınıfının e, dolu ve dikkat çeken motorlarından. O yüzden bunları tercih ettim. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmak isterseniz de aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Keyifli sürüşler.